Aga trambolin falan gelmiş, runik güç gelmiş, bayağı iyi. Bir şey diyeceğim, buraya atladığımızda yine tekrardan doğma kartı var, o çok güzel olmuş. Niye derseniz abi rank kasandan cidden çok işine yarıyor. Nasıl yani? Buraya geliyoruz, atlıyoruz, üç dört kill alıyoruz, öldük diyelim, haritanın başka yerine gidiyoruz, oradan tekrar loot yapıyoruz falan filan, güzel oluyor. Ayrıca bir de loot dönüştürme gelmiş. Bu loot dönüştürmede şöyle bir olay var abi. Her seferinde fişek alabiliyorsun. Yuh diyeceksiniz ama bu bir gerçek. Birazdan sizinle birlikte deneyeceğiz. Fişeği yanlış hatırlamıyorsam bir yolu vardı. Bugün sizinle birlikte ona da bak. Oy oy dotgem'e bak, challenger'ıma bak be arkada.
Şunun içinde.
Dolar yazan şeyler ne abi? Kaç tane dolar var?
Allah kurtarsın kardeşim.
Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte tekrardan kaldığımız yerden Fatih Ligi'nde yılanlamaya, rank kasmaya devam edeceğiz ama şu an uçağı öyle bir verdi ki tam ortadan gidiyor. Yeni yere şimdilik gidemeyeceğim ama sıkıntı yok, uçarak gideriz abi. Şu Kuer'in oraya kadar uçmadım mı peki? Bir şey diyeceğim, üç kilometre yol. Ben çok rahat bir şekilde uçarım bunu bak. Seyret abi, direkt paraşütümü açıyorum. Açacası geldi. Telefonu bırakıyorum, oradayım, seyret. Adamın biri fişek attı. Fişek çağırıyor, ben daha gideceğim. Millet beni havada görse drop sanacak.
Tabii efendim.
Bir şey diyeceğim. Bu pist arkada. E ben nereye gidiyorum abi? Büyüğüne gidiyorum. Ay bir şey diyeceğim. Bu sarıların hepsi bu arada şey. Hem arkamda var hem önümde var bak. Ve sonunda geldim. Uça uça, koşa koşa, artık nasıl derseniz bilmiyorum ama sonunda vardım abi. Uça uça vardık vallahi. Şöyle hızlı bir şekilde canlanma kartımızı da aldık. Yine yeni sezon canlanma kartları da olacak ki bence bu çok çok güzel. Şu faması bir alabilir miyim abicim? Başıma bir iş gelmeden biri falan çıkar, sıkarız. Yani lazımdır. Şöyle o paralar da var bu arada. Güzel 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 güzel. Baya güzel. Başka ne var? Çantamı buldum. Kit, sağlık falan güzel. Şu elime Uzi'yi al. Aha, runik güç şeyini de buldum. Ya tabi bize göre bu aslında runik güç ama artık yeni ismi ne olarak geçiyor bir bakmam lazım. Block Spear. Block Spear. Block Spear. Wow. üç farklı şey oluşturuyormuş. Lan M dört dönüyor. Ayıptır hocam. Aa, önümde koş. Lan nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Kardeşim selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Yani beyefendi. Ne yapıyorsun öyle ya? Şu M P'yi alabilir miyim? Bu M P cidden bana lazım. Bu arada trambolin gibi şeyler falan da var. Böyle bizi fırlatan bir şey daha var. Fırlatma topu var. Trambolin var. Bir dakika, adam geliyor.
Bir şey diyeceğim. Şunun yerine. Bana gelecek mi ki? Bir de sağımda M dörtlü vardı da ondan korkuyorum. Neyse dur dur dur. Ben bir yukarı çıkayım abi. Bana bir şey lazım. sıfır kırk beş. Hayır daha burası da bugün yeni geldi ya. Tam olarak yolumu da bilmiyorum. Nereye gideceğimi, ne yapacağımı da bilmiyorum. Mermileri aldım vallahi. Şimdi abiler, burada bir on tane dönüştürme hakkınız var. Sallıyorum, tamam mı? Bombayı koyuyorsun abi. Yanına da şunu koydun değil mi? Dönüştür diyorsun. Hop, Godzilla el bombası. Bak. Kardeşim, kafana Godzilla bombasını atarım bak. Hop, nereye gidiyorsun kardeşim benim? Bir daha var. Hop, seni de aldım. Tertemiz üçleşle başladık abi. Güzel güzel güzel. Şu blokları da alayım abi. Bunlar çünkü bana lazım olacak. Şu öndekinde B M dört varsa çok çok daha güzel olacak. Buradan trambolin falan filan var. Onları da bir bakayım neredeler. Tam yerlerini bilmiyorum. Sizinle birlikte öğreneceğim. Yine sol büyük. Aha, adamdan çıktı la. Tamam, güzel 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 güzel. Kardeşim. Bot bak. Beni kör ettiriyorsun. Ayıp ediyorsun ha. Şimdi bizim şu Runi gibi kullanmayı deneyeyim bakayım bir. Ya ben Runik diyorum da. Ya gönlümüzde öyle kaldı. Mesela bunda yine kanca var. Ama kancaya biz kanca değil de Spider-Man diyoruz. Çünkü hani bir şey aklımızda nasıl kalırsa öyle devam ediyor. Mesela buna basılı tuttuğunuzda burada solda beş var, sağda üç var, altta iki var. Ee, harcadığınız paraya göre duvar koyabiliyorsunuz. Mesela ben olsam açıkçası üç liralıktan korum. Yani bence şu daha mantıklı. Bunu koymak için ateş et tuşuna basıyoruz. He, ben diyorum niye koymadı? Yani bu şekilde. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var abi. Tekte kırılıyor herhalde bunlar. Yok. Ha, kırılmıyor. iki, üç. üç tane de kırılıyor. Yani bence eğer bunu kullanacaksak, tamam mı? Bunu kullanacaksak bence en güzeli kare olan. Niye diyeceksiniz abi? Ya şu da güzel. Bu şey yapıyor bir tık daha böyle, hani anladın mı? Cover aldırıyor falan. Güzel. Şu şeyi bir deneyeyim bakayım, bir zıplama trambolini, o ne işe yarıyor? Koy bakayım bir. Bunu da zıplayacağım herhalde. Vallahi zıplıyor. Bunu geri alabiliyor mu? Yok, geri alamıyorsun. He, bir kere koyma hakkın var. Mesela örnek veriyorum. Buradasın. Şuraya buradan çıkmak istiyorsun. Şöyle çıkarsın. Güzel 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 güzel.
Şimdi bir de fırlatma şeyimiz var abi, onu birazdan deneyeceğim. Şurayı ben bir güzel bir lootlayayım, olsa görüşürük. Bu arada bir şey daha göstereceğim size. Örnek veriyorum, şu bombayı aldınız ya, buraya koydunuz. Yanına da bir tane kit koydunuz, tamam mı? Dönüştür diyorsun abi. Hop. Plus smoke çıkıyor. O ne Ferdi diyeceksiniz. Şu atayım abi, ben de sizle birlikte göreceğim. Bunların bayağı bir şeyi var. Ne yapıyor? Daha çok smoke yapıyor. Plus smoke. Yani eğer isterseniz ben bunları tek bir videoda toplayıp sizlere videosunu çekebilirim. Bunlarla yapabileceğiniz çok fazla şey var. Böyle bir iki tane şey değil abi. Cidden çok fazla şey var. Fişek çağırması var. O ne? O ne abi? Orada bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum. Neyse ben şu tramboline bir... Hayır hayır, bombayı atma, yanlış attım. Şu tramboline bir gireyim abi. Oha. Bu ne oğlum? Ben kaçtım. Bu arada ben çıkar... Ne oluyor lan? Hocam bu kadar mıydı? Ben öbür tarafa falan haritanın sonuna giderek diye düşündüm ama. Ya bu kısa sürdü abi. Valla ben şey, büyük trambolin vardı ya, büyük trambolin diyorum. Büyük roket vardı ya. Ben ondan sandım bunu, böyle bildiğin uçup gideceğiz sandım. Buradaki bir şeyler oluyordu, onu anlamadım. Kardeşim. Ana ölmedi. Çaldı. Ya ayıp değil mi kardeşim, kilimi çalıyorsun? Vallahi ben gidiyorum ya. Kanca yapmayı şu an hatırlamıyorum. Hatırlasam bir tane kanca yapacağım da. Ee, kancayı bir tane kom koyuyorduk. Bir de mermi koyuyorduk sanki. Dur. En az otuz mermi diyor. Şöyle mi çıkart? Abi acı bana abi. Abi dur, vallahi ben buralı değilim abi. Dur bir can basabilir miyim? Yanlış hatırlamıyorsam şu şekilde yapıyorduk. Bisiklet çıktı. Beceremedim. Ee, gizleyiciyle o, e, bu turuncu mermi var ya, bak şu an isimlerini unutuyorum. Eğer ikisini yaparsanız şey oluyor. Oğlum ben, bu da burada kaldı, neyse ben gidiyorum. Gizleyici ile sıfır otuzu birleştirirseniz, sıfır kırk beş değil sıfır otuz turuncu mermi var ya, onu birleştirirseniz de sizlere kanca veriyor abi. Yani çok fazla şey var. Örnek veriyorum, şunla şunu birleştiremiyorum aynı türden şey. Parayı koy, parayı koydum abi. Aha. Bir dakika, bu enerji kristalini ben hatırlıyorum. Bu şey değil mi? Hızlı gitmemizi sağlıyordu. Aynen. Yok, zıplama mıydı bu? Hangisi lan? Bir dakika. Bu hangisi işe yarıyordu? Benim, bu ne işe yarıyordu abi? Bak şu an bunun ne işe yaradığını unuttum. Neyse. Şöyle yapayım. Bir tane Kit koyayım. Tamam mı? Ondan sonra bir tane de para koyayım. Dönüştür bakayım. İçecek verdi. Dolandırıldık. Bu olmadı hocam. Battık burada biz şu an. Bu, bu ne kadar sürecek böyle? Ben gidiyorum ama. Vallahi gidiyorum. Bayağı gidiyorum yani. Ha bitti. Önüme de bir tane drop düşmüş. O drop'u da bir alalım bakalım. Drop'ta ne var? Kimse almadıysa tabii. Bir de yeni Bugatti oyuna geldiği için e, buraya da Bugatti'nin şeyini... Aha M K. M K severiz ya. Sevmez olur muyuz kral? Yani M K bu. Dur bakayım şu Bugatti'den de bir şeyler de hızlayak. Kimse kapılarını açmamış. Hop. Ver kardeşim. yedi altmış iki. Olur. O da iyidir. Bana şu an bir uzatılmış lazım, o kadarcık. Hadi gidelim. Şimdi bombayla, tamam mı bak, bombayla Levi'yi birleştirirsek Spider-Man veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam derken M dört verdi. Peki bir şey diyeceğim. Ee, bu her seferde değişiyor mu? Yani örnek veriyorum. Şimdi bir beş elli altı bomba yaptım, tamam mı? Ne veriyor? Mavi bomba verdi lan, o ne? Mavi bomba ne oluyor oğlum? Dur bir dakika. What dedin? Bir şey diyeyim mi? Çok fazla kombinasyon var abi. Bir daha aynısını yaparsan bir daha mı aynı şeyi verecek? Bu arada bak, solda bir yaptığını bir daha mı gösteriyor? Ha, orada bir şey daha var. Dur bir dakika. Şunu korsam ne olur abi bombayla? Dur. Şunu. Kırmızı. Bu ne la? Smoke bomba. Sen ne yapıyorsun? Ee, bizim normal bomba değil mi? O herhalde. Bir tane şundan koyacağım. Bir de yedi altmış iki koyacağım. Sağlık çantası. Bu o gerek yok. Ben sağlığı geri vereyim abi. Bir de üstüne para vereyim. Gel anlaşalım. O ne lan? Ultra içecek verdi oğlum, o ne? Hızlı bir hızlıca bir miktar enerji yeniler. Kullan bakayım ya. Oha. Oğlum çok hızlı içiyor. Bir şey diyeyim mi? Çok fazla şey var. Harbi çok fazla şey var. Salla tuttur meselesi yani. Bandajı koyup yanına şırınga koysam koyamıyorum. Niye olmuyor? Sen beni nereden gördün? O bana bomba atacak. Kaç Ferdi kaç. Ferdi gitti. Ben bir şırınga basayım.
Kuzucuğum sen ne yapıyorsun? Tamam kuzu değilsin de yani. Sen onda M K var. Lastiklerimi patlatıyor. Bu arada Galata ve Kız Kulesi hala oyunda duruyor. Onları da kaldırmamışlar yani. Galata Kulesi'ne gidip kendiniz bizzat fişek de alabilirsiniz. Kız Kulesi'nin de loot'u gayet iyi yani. Derken biri geldi. Kardeşim ne yapıyorsun? Geziyordur da kusturucu çıkar. O ya bana gelmeyeydi iyiydi ama. Bir dakika. Bir sağlık basabilir miyim acil? Ferdi sen nane yedin. Şırıngayı da basayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Vargay sıkıntılı. Şunu bir at aşağı. Sıkıntına sıkıntı kardeşim. iki üç tane vurdum sana. O da oradan gidiyor. O M G üç mü? Kanka M G ben seni vurmadım mıydı maç başı ya? Yanlış mı hatırlıyorum? M G üç sıkıntı aga. Çok sıkıntı. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Düşündüğüm gibi olmadı. E benim mermim yok. Şunu şunu aldım. Yukarı çıktı. Yemezler. Evin içine rünük atabiliyor mu? Atamıyorum. Tüh. Sen nereye gidiyorsun? Ya da git git vazgeçtim. O değil de P U B G'nin beşinci yıl dönümünü de kutluyoruz abi. Hani oyunu oynayalı beş yıl olmuş. Koskoca beş yıl. Vay be. Yaşlandık.
Yaşlandın be Ziya. Çöktün.
Şimdi alanın kapanmasına son on saniye kalmış. Şu alan bir kapansın bakayım bir nereye gideceğiz. Dostum bir daha fulleyim. Bu Uazlı arkadaş geziniyor. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Kör aldım.
Bir şey diyeceğim. Ha, başka biri çaldı patlattı. Ayıp değil mi? Niye çalıyorsunuz beyefendi kilimi? Şimdi alan geliyor. Yavaştan artık alana doğru gitmemiz lazım. beş leşimiz var. dört kişi var. Bu dört kişi nerede bilmiyorum. Bir dakika. Sol yukarıda biri var. Bu smoklar boşa atılmadı kral değil mi? Hayır. Hop. Kardeşim. Açıl. Duvar atamayan o Ferdi'sindir. Hop. Kardeşim neredesin? Kendin. Ya cidden alana mı öldün ya? Ama seninle daha yaşayacak çok günlerimiz vardı. Niye ölüyorsunuz beyefendi? Şöyle yap. Dur bir dakika, üçgeni deneyeceğim bir de. Bir üçgen yap bakayım şuraya. O neymiş öyle ya? Abi bir şey diyeceğim, ben bunda motorla uçarım ki. Bu bildiğin motor rampası. Bayağı iyiydi. Keşke bombam olsaydı. Da yok. Yapma ya. Yanımda yılanlıyormuş. Yanımda yılanlıyormuş ya. Üçüncü oldum. Fatih Ligi'nde artı yedi verdi. Yani iyidir. yedi puan iyidir abi. Bir de oyuna yeni harita yapma falan geldi. Belki bilmiyorsunuzdur diye göstereyim. Ben kendim bizzat bir tane harita yaptım. Ama yine de size ufak tefek bir göstereyim nasıl yapacağınızı. Wolf kısmına geliyorsunuz. Tasarla diyorsunuz. Buradan nerede tasarlamak istediğinizi seçiyorsunuz. Örnek veriyorum klasik mod. Oluştur diyorsun abi. Direkt giriyorsun ve haritanı oluşturmaya başlıyorsun. Şimdi bu sıfırdan başlayacağı için ben sizlere hızlı bir şekilde yaptığım bir haritaya geçeyim. Orada ufak tefek nasıl harita yapabilirsiniz sizlere göstereyim. Yani bu mod cidden çok güzel olmuş. Ben bayağı bir burada vakit geçireceğim. Çünkü ya abi ne bileyim motor yarışı var, işte sniper modu var falan filan, çok değişik şeyler var. Tava savaşları. Örnek veriyorum, yaptığınız haritaları arkadaşlarınızla oynamak isterseniz eserlerim kısmına gelip buradan yayınlandı kısmına geleceksiniz. Harita yaptıktan sonra bir incelenme süresi var. Buradan geliyorsunuz, oda oluştur deyip isterseniz arkadaşlarınızla birlikte oda oluşturabiliyorsunuz ya da moda basıp direkt otomatik eşleşmeyle de bu moda girebiliyorsunuz ama başkaları da burayı seçmesi gerekiyor ki buraya girebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, yaptığınız haritayı güncellemek istiyorsunuz. Sağ yukarıdan Yılan Ferdi'nin kopyasını yaptım mesela. Buradan tekrardan bu haritanıza girip düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size yaptığım haritayı. Mesela ben şu anda girdim. Sağ tarafta bir roket çantası var. Rokete basıyorsunuz abi. Bu roketin yavaşı, hızlısı vesaire var. Bu benim şu an şöyle sizlere kamerayı kapatarak göstereyim. Bak kameranın altında bir e, kırk dört M S yazıyor, kırk M S. Orada bir tane ayarlar tuşu var. Oraya bastığınızda ister bunu yavaş ister hızlı, buradan nasıl gideceğinizi vesaire yapabiliyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz abi. Ben mesela School'un oraya yapmıştım haritamı. Hızlı bir şekilde School'un oraya gideyim size göstereyim. Henüz burada direkt nasıl gidiliyor onu çözemedim. O yüzden ben uçarak gidiyorum. Ama yani jetpack'i de bu şekilde hızlı yaparak yine gidebilirsiniz gideceğiniz yere. Ve mesela geldim. Tamam. Sakin ol, sakin ol.
Dur dur dur, tamam düş, tamam ölmedim. Şimdi ben mesela buraya yaptığım parkuru size bir göstereyim. Buradan motora biniyorsunuz, tamam mı? Buradan geliyorsunuz, şuradan ister yavaş gidip alttan geçiyorsunuz, ister hızlı gidip üstten geçiyorsunuz. Ama biraz fazla böyle hızlanmanız gerekiyor. Eğer çok hafif hızlanırsanız tam şuraya takılıyorsunuz. Yani o birazcık şey böyle engel gibi düşünün. Şuradan mesela böyle çıkıyorsunuz abi. Ben bu haritayı bir buçuk saatte falan yaptım. Buradan yukarıya geliyorsunuz. Yukarıdan arabalara biniyorsunuz. Arabalardan bu çattan iniyorsunuz. Şurada bir yol var. Buradan dikkatli inmeniz gerekiyor. Daha sonra arabalarla şu yolundan içinden geçiyorsunuz. Ya bu yolun içinden geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde geçiyorsunuz, gidiyorsunuz falan filan derken bizim bir üç katlı var. Rank kasanlar bilir. Bu yol oraya kadar gidiyor abi. Tamam bak böyle gidiyorsun gidiyorsun. Bunların içinden geçiyorsun ve üç katlı. Daha sonra alt kattan çatıya çıkıyorsun. Çatıdan şuraya atlıyorsun. Ondan sonra buradan yine gidiyorsun. Sonra burada bir merdivenimiz var. Buradan tokilere uğruyorsun. iki tane tokimiz var. üç tane hatta, yani üç mü iki mi? iki. Pardon. Daha sonra yine burada bir motor yolumuz var. Yine motorlara biniyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şunların içinden geçiyorsunuz. Daha sonra şu aşağıda kulübe var. Bu kulübelerden tırmanıyorsunuz abi. Kulübelerin üstünden tırmana tırmana gidiyorsunuz, tamam mı? Bitti mi parkur? Bitmedi. Daha sonrasında burada yine bir merdivenimiz var. Merdivenden mantara çıkıp mantarın camından buraya atlıyorsunuz abi. Buradan yine gidiyorsunuz dümdüz git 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 Tokyo'ya tekrar geliyorsunuz. Tokyo'dan şuraya geliyorsunuz. Sonra buradan bu mantara iniyorsunuz çatısına, buradan isteyip atlar ister şekilde inebiliyorsunuz. Şurada gene bunun içinde motor var ama şöyle bir sıkıntı var. Ben buraya red zone koydum. Şu en son baktığımda çalışmıyordu red zone ama büyük ihtimalle ben kuramadım. Buradan mesela şu motordan şuraya kadar gitmeniz için red zone var. Ayrıyetten ister motorla şunların içinden geçebilir, isterseniz de zıplayarak geçebilirsiniz. Çok değişik bir parkur yaptım. Daha sonra bu merdivenden yine çıkıyorsunuz ve buradan şuraya gelip buraya indiğinizde şurada bir tane sizi silah karşılıyor çatıda. Bu silahı ilk alan diğer arkasından gelen hayatta kalan insanları öldürebiliyor. Öyle bir mod. Yani böyle bir harita yaptım mesela. Ben bunu isteyenler Yılan Ferdi yazarak deneyebilir yani. Bizzat kendim uğraştım. Böyle değişik bir harita yaptım yani. Daha sonra sağ yukarıda kaydet tuşumuz var. Ayarlarla başlat tuşunun ortasında ve bu şekilde haritanızı kaydedip lobiye dön diyorsunuz. Daha sonra haritanız incelenmeye gidiyor. Harita incelenip onaylanınca da isteyen herkes katılabiliyor. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz ama haritanın bir öncelikle onaylanması gerekiyor. Evet, bu videolukta benden bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince yeni güncellemeyi hem de bir rank maçıyla sizlere bunları tanıtmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bence mod güzel. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse yorumlarda da belirtirseniz her maç işte işaret fişeği nasıl alabilirsiniz o dönüştürlerle. O dönüştürlerle böyle elli tane farklı kombinasyon var, tamam mı? Yani aklımda yok, böyle sallamasyon kendiniz de bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. Çok değişik bir şey. Ama özel olarak Ferdi şu nasıl yapılıyor diye sorarsanız videosunu çekebilirim, haberiniz olsun. Neyse, bu video benden bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.